Merhaba arkadaşlar, bu hafta da çok keyifli bir bölüm hazırladığımızı düşünüyorum. Zaten Türkiye bence bunun için çok uygun bir platform, <laughs> bir ülke.
Aynen öyle.
2025 yılı ne bitmez?
Konu bitmez. Konu bitmez.
Harbi ya, mesela bak gerçekten insan kullanıp bundan para kazanabilirsin Türkiye'de.
Mesela
Mesela işte ne bileyim,
OnlyFans. Aynen.
bunlar
Adam 2 yılda 500 milyon ciro yapmış ya OnlyFans'ten.
nasıl yani?
Ne diyorsun ya?
Bayağı para basmış. Aynen.
İyi para.
Oğlum
Güzel para. Online pezevenklik.
hayır, OnlyFans'te pezevenklik yapamıyorsun.
Bilemezsin.
Hayır canım, OnlyFans.
Ne yapmış da kazanmış adam bu parayı?
Sayfayı kurmuş işte. OnlyFans'i kurmuş.
Ha, OnlyFans'i kuran adam.
Ha, kuran adam. Bırak da kaldırsın parayı kardeşim.
Ben de ya.
Parayı mı?
Evet, şimdi parayı kaldırmış.
Yani kimi kaldırdı bilmiyorum. Neyi kaldırdı artık.
Bir adam var Instagram'da, sadece mesela atıyorum Çağrı. Tamam mı? Çağrı 200 TL atıyor adama. Instagram'da bunu ticarete dökmüş.
Çağrı atıyor zaten o ayrı.
Çağrı atar. Onu atar, o sever.
Sever.
İfşa hazır.
Her Çağrı Bey diyene bastı 200 lirayı ver.
Aynen pastalar, pastalar, pastalar.
Sonra gördü eşeğin
Aylı pastalar falan.
Arı yollamış falan.
Aynen.
Aynen.
Lavuk ne yapıyor biliyor musun? Yani lavuk dedim, ticaretinde, işinde, gücünde adam da. <laughs> Şöyle. <laughs> Evet, ilk bakalım ne? İlk haterımız <laughs> 200 liraya isim söyleyen adam. Şöyle yapıyor. Veriyorsun 200 liraya, adam ne oldu Erhan bilmem ne mi geldi sana <laughs> yapıyor ve bitiyor.
Bunu yaparak mı?
Bu cringe'likle 200 200 200 bugün 100 küsür bin takipçisi var ve bok gibi para kazanıyor.
Ya nasıl kardeşim yani?
Ama ben burada akşama kadar yönetmene sövsem para kazanır mıyım?
Ya yönetmene
Seninki bahane gibi geldi bana birazcık abi.
Ya para kazanma bahanesi işte.
ya kazandırır mı senin burada yönetmene söylemen?
Belki deneriz.
Zor.
Bir gün deneriz.
Abi
Bir gün deneriz.
Zor ihtimal.
bir tanesi var ya TikTok'ta zart zurt gidiyor, istek üzerine osuruyor falan. Onu biliyor musun?
Ama oha ya!
Oğlum aynen ya. Yani farklı bir yere gidiyor mevzu ha. Biz hani bu işten para kazanalım falan. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Para kazanmayı falan düşünüyoruz. Yani ne yapıyoruz biz burada? İnsan gibi <laughs> bir şeyler, bir şakalar, bir komiklikler, bir şey yapmaya çalışıyoruz. Vallahi bazen insan diyor ki, vallahi insan bazen diyor ki en baştan alayım mı çağrı? Şimdi kameram oradaysa o zaman
Durun! Olmuyor! Olmuyor!
benim en baştan almam lazım.
Hadi girişten al hatta.
Evet.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Oraya devam edeceğim.
Olur.
Beni hızlandırırsa andan gene ne olacak?
Kameranın hangisi olduğunu biliyor musun? Senin kameranın.
Sen öyle dışarıdan sürekli böyle müdahale edecek misin kral?
Daha hiç etmedim.
Doğru doğru, ben gaza geldim.
Kameran hangisi? Ben alacağım onu.
Şu.
Onu bana bırak.
Şu. Yanlış mıyım?
Doğru. Erhan biliyor.
Erhan hangi kameradasın?
Bak şurada.
He? Şu. Umut'un kamerası hangisi?
Bu.
<laughs> Hadi buyur, göz göze geldi.
<laughs>
Neyin artısıydı bu? Peki.
Stüdyo benim. Bak bu kamera senin mi falan.
He, aynen.
Onun şeyi, onun şeyi.
Ha, para almıyorum bak.
Ha bak, anladın mı?
Kamerayı bilmiyorsan basket hesabı aynen.
Heh, anladın mı? Arkadaşlık, dostluk bir yere kadar yapıyor.
He.
Anladın mı? Mekan bizime getirdi. Helal olsun be Egecan.
Neyse bunun üstüne bir örnek verirdim de biraz ısınayım.
Sen de...
Ondan sonra vereceğim kardeşim
O zaman ben...
Erhan'ı yakından versene bir.
ben sana. He, yakından bakacağım bana değil mi?
Ha.
Abi bir hikaye anlatsana ya.
Erhan, ben eğer Egecan müsaade edersem bir konu başlığı açmak istiyorum.
Evet. Hadi buyur.
Dur şimdi ses gitti. Al işte. Sen kulağına takmamış olabilir misin?
Label C5 gelmiş. Ses gelmiyor Mike'a.
Bu ne oldu bu? O koltuğa oturunca Çağrı'nın bir oynamaya başladı bir.
O reji başı. Hani var diye bizim gibi.
Şu an Çağrı reji yapıyor abi.
Tamam.
Çağrı'ya kocaman bir alkış! Çağrı'nın rejisine. Reji başı. Ne kadar alıyorsunuz reji başı bey?
Aynen.
Bölüm başına alıyordur.
Reji başına ne kadar alıyorsun kardeşim?
<laughs>
Genele kaç? Geneli ver az.
Şey gibi bir program olmadı mı bu YouTube programı? Hani kendin pişir kendin ye gibi. Biz burada program yapıyoruz. Adam arkada diyor ki kendin pişir kendin ye mi?
<laughs> Güzel isim. Evet.
Tamam.
Yapıldı o.
Bu
O yapıldı.
Yapıldı mı?
yapıldı mı?
Yapıldı.
Yapıldı.
O zaman kendimiz pişirdik, kendimiz yiyoruz.
Kendin ye kendin pişir. Bu yapılmadı.
Beyaz şov.
Gri Show.
Yapma bu şakayı. Mesela ilk aklına gelen şakayı da yapma ya.
Oğlum hadi devam etsene. Devam etsene.
Yapma ilk aklına
Yaparım. Yaparım. Yok
Tamam
gelen şakayı.
yapacağım.
tamam, kavga yok. Hey.
A few moments later.
Komik mi?
Bir konu başlığı aç bana.
<laughs> Yani. He?
Bir konu başlığı.
Konu başlığı şöyle.
Ben açabilir miyim ya?
Ben de bir dakika.
Ben açmak istiyorum ya.
Müsaaden varsa bir konu başlığı açabilir miyiz?
Ya. Hey! Bir şey anlatıyorum ya. Şöyle bir hayvandan bahsedeceğim sana. Tamam mı?
Yine mi ya?
Yine hayvan. Ben yani bu bilgilere...
Sen zoolog musun acaba? Çocukluk <laughs> hayalin mi?
<laughs> Komik mi ama? Neye güldün bu kadar?
Komik ki yaptım işte.
He?
Milyonluk Reels geldi.
Ha, geldi değil mi?
Geldi, aldık onu.
Zoolog.
Zoolog.
<laughs>
<laughs> Sen zoolog musun kardeşim?
Bonobo diye bir maymun cinsi var.
Can Bonobo gibi mi?
Bonobo. Ha?
Nerede yaşıyor?
Şarkı söyleyen Can Bonobo mu? <laughs> Şarkı mı söylüyor bu abi?
Yapın biraz daha şaka yapın, ben şey yapacağım. Hadi yapın siz.
Dur düşünüyorum.
Yap. Bonobo maymunuyla alakalı.
Yani Bonobo.
Bono şey vardı, bir çek bozdurma muhabbet de şaka çıkmaz oradan.
Oradan çıkmaz aynen. O biraz resmi ofis işlerine giriyor.
Sıfırsın.
Ben mi?
Sıfırsın. Şaka konusunda sıfırsın.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çıkışa gelsene.
Görüşelim canım, görüşelim. Bekliyorum, çıkışa gel.
Bizden böyle artan 2-3 şakayı yapıyorsun arada. Böyle hani güncelsin, enerjin yüksek diye böyle gelmiş burada bize.
Ben sana paslayacağım. Ben sana devam et bakayım.
Beyefendi şu an belli sıkıntılı dönemlerini yaşıyor. O yüzden hep bize saldırıyor.
Bunu da konuşacağız. Ben erkeklerin regl olduğunu düşünüyorum.
Sen oluyorsun.
Ben oluyorum kardeşim.
Evet.
Sen kanıyorsun. Şahit de olduk.
Allah Allah.
Ben bizzat şahidim kardeşim.
<laughs> Ben de şahidim, kanadı yani adam.
Allah Allah. Konu bu mu şimdi? Benim kanamamla alakalı mı konuşacağız? Bu
MC Kemal. <laughs>
bak, Bonobo maymunlarını anlatmak istiyorum sana. Benim için çok önemli.
Tam anlamadım.
Ya nerede yaşıyor bu
Ne?
Bono...
hayvanlar ya?
Gideceksin mi? Bir dur ya.
Ne anlamadım
Bono...
Tamam pardon.
tam olarak.
Bo...
Bonobo.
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 Bonobo maymunları.
Neymiş?
Bu maymunların özelliğini biliyor musun? Bunlar arada sırada kavga ederler.
Hı.
Arada
<laughs> Dinliyorum.
Ara sıra kavga ediyorlar.
Ara sıra kavga ediyorlar.
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Hı.
Bunlar ara sıra kavga ediyorlar ve kavgayı nasıl ayırıyorlar biliyor musun?
Tekme tokat ne? İnsan gibi mi?
Hayır, hayır. Erkek dişi fark etmiyor kardeşim. Bonobo maymunları, iki maymun kavga ederken kavga seksle bitiyor.
Hadi buyur.
Aynen.
Aa, bonobo maymunuymuş bunu.
Şey mi? Lan. Lan oğlum durun lan. Tak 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 falan böyle mi?
Aynen. Öyle bir mevzu, anladın mı? Hani hayır lan oğlum.
Allah Allah. Güzelmiş. Düşünsene kavga çıkıyor mahallede. Sonunda <laughs> tövbe yarabbim.
İlhami abi
Ahmet abi ne alaka şimdi ya?
İlhami abi ne yaptın ya?
aynen.
Bir hayır dedik ya.
İlhami abi dövüyorsan sıkıntı yok da kaybediyorsun.
Allah Allah.
<laughs> Öyle bir şey.
İnşallah cebindeki pimpon topudur.
Çok acayip değil mi?
Çok acayip de ya, olabilir böyle şey. Ben
Nasıl olabilir ya? Biz seninle sürekli kavga ediyoruz.
Oğlum hangi kavga seksle biter lan?
Ama büyük aşklar, büyük aşklar.
oluyor böyle şeyler.
Eşler, bak eşler arasında olabilir. Sen kadın erkek fark etmiyor diyorsun.
Tamam ama hani çağrışım yapıyordur sonuçta. Hayvanlardan geldik kardeşim.
Yani bak kavga edersen seni burada gibi bir tehdit var başında
Heh, aynen.
Hem de fiziksel bir tehdit yani hani şey de değil.
aynen. Ama bu şey uygulamalı.
E işte onu diyorum.
Bayağı uygulamalı yani mecazi de sövmüyor yani.
Bayağı aynen. Aynen, aynen. Arkadaşlar ne var?
Buna benzer bir şey daha var bende. Köpek balıklarının yanında balıklar gezermiş. Köpek balıklarının koruduğu balıklar.
Evet.
İsimleri pilot balıkmış adı. Bunlar köpek balıkları takılıyor. Bunlar da yanında hani kuşlar atlara, bizonlara falan temizliyorlar ya.
Hı.
O da aynı görevi yapıyor yani, anladın mı?
Oğlum bu bizim
Şey gibi. Ya bak bu bizim semtten ha falan.
Bok yiyicileri koruyorlar yani.
Kimse dokunamıyor yani, anladın mı?
bu şey değil mi ya? Mutalist yaşam biyoloji
Köpek
Doğru,
dersinde gördük.
balıkları
doğru.
O değil mi?
da onları koruyor. Onları
Hayran
Kemal Çiğdem.
temizliyor.
götüm.
Yani bilmiyorum götü.
Ne?
Nereden okudun bunu?
Kim o?
Egecan soruyor.
YouTube'da bir videoda gördüm.
YouTube.
Var mı kaynağı bunun, inandığım bir kaynağı, güvendiğim?
Bu gerçek bir kaynak bu arada.
Var ya Net Geo'da falan da var.
Kim söyledi bunu?
Köpek balığı söyledi bizzat.
Güvendiğim bir köpek balığı.
Köpek balığı.
Pilot balık da öyle. İşte koruyorlarmış yani.
Köpek balığı havlar mı?
Mahalle abisi gibi.
Cahil.
Havladım mı ben? Bunun havlama olduğunu mu zannediyorsunuz?
Cahil köpek. Ne yaptın?
Rev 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 yaptım.
Suyun altında öyle ses
Bu şimdi köpek balıklarının
Su çıkar.
çıkar mı?
havladığını falan mı zannediyor?
Öyle bir şey zannediyor. Köpek var ya
Olabilir.
Ay cahilliğinle boğul Umut.
adında.
Gerçekten uğraşamayacağım şu an sen.
Ay mı?
Abim az önce 80 milyon insana yayınladı bunu.
Yine gıcırtı geliyor. Yine gıcırtı geliyor.
Neyi?
Gay oldu. <laughs>
Ah.
<laughs>
Hadi buyur ya.
Keş cinsel. <laughs>
Arkadaşlar 2025 yılının son 3 ayı nasıl geçti? Ha?
Çok iyi geçti.
Hareket mareket yaptı.
1 milyon daha geldi.
Vara gideceğim.
Son 10 saniyeye kadar çok iyiydi.
Benden mi?
Sen
Ya bir şey diyeceğim. Bak çok gülüyorsunuz siz. Handan daha yeni geldi ekibe. Handan tatlım.
Ayıp ediyorsun.
Sen de üniversite öğrencisiydin değil mi? Güzel, çok güzel stajyer çalıştırmak lazım. Gençlerin önünü açmak lazım. Ben öyle inanıyorum.
Yani para vermemek gibi bir şey oluyor bu.
Neşe kaynağı. Böyle kız neydi? Ne enerjisiydi? Kız neşesi.
Para vermedikleri adamlara işte neşe kaynağımız aileden.
Biz bir aileyiz.
Bak bunu söylediğin an her şeyi yaptırabilirsin karşındaki, eğer inanıyorsa tabii.
Dünyanın en büyük yalanı ya. Evet. Bana yap her zamanki gibi geçti yani.
Nasıl geçti ilk 8 ay? 9 ay, 9. aydayız değil mi? Aynen.
Aynen.
Her yıl başında ulan tekliye geçtik, tekli sayılara geçtik. Bu yıl benim yılım. Ulan çift daha iyi galiba. 2024 benim yılım olacak. Yine hüsran, yine hüsran.
Kardeşim siz de yani çok tek düze insanlarsınız ya.
Yine şampiyon olamadık, <laughs> yine şampiyon.
Soramıyorum ilişki nasıl bilmem ne. Sen 44 senedir aynı kadınla berabersin değil mi?
Aynen 76 oldu.
Çok iyi. Vallahi istikrar. Sen de zaten
Benim
Seviyoruz diyelim.
uzun ilişki adamısın.
aynen ben aynen sınıflandıralım.
Öyle sınıflandıralım. Uzun ilişki adamısın.
Keselim burayı andan.
Niye uzun ilişki adamısın? Ben seni
Kim o ya?
Doğru.
ne zaman görsem bir uzun ilişkidesin Umut.
Daha detay verecek miyiz bu konu hakkında?
Tamam peki genel o zaman ilişkiyle alakalı bir şey soracağım size.
En yakın arkadaş.
Evet.
Yani 2025'i gene soracağım, döneceğim oraya.
Hadi bakalım. Tamam.
Aklınıza gelirse böyle bir an kritik, böyle bir dönüm noktası.
Olur. Evet olabilir.
Bir kızla tanıştın, tamam mı?
En.
Farz et ki 2025 yılında bir kadınla tanıştın.
<clears throat> Program iptal.
Müsaade edersen bu soruyu bu gence sorabilir miyim ya?
<laughs> Aynen kardeşim yüzüğü attırtma şimdi. <laughs>
Bu kardeşe soracağım.
Sor bana lütfen.
Ben çok merak ettim. Biraz daha yaşı bizden genç ya. Hani cevapları merak...
Gerçi benden farklı cevabı olmayacak.
Bir sorayım, bir merak ediyorum. Bir kızla tanıştın. Çok güzel bir kız böyle. <clears throat> Geliyor böyle karşıdan. Oturdunuz masaya.
Evet.
Muhabbet ediyorsunuz. Ne sorarsın ilk?
İki tane net sorum var benim. Bak bu vazgeçilmez iki tane soru.
Ya harbi var mı böyle bir soru?
Net. Net yani. O iki soruyu net sorarım.
Neymiş?
Bir, Atatürk'ü seviyor musun? İki, seks. Sekste sınır tanıyor musun? Bu iki soru benim için çok kritik.
Layık atak geçiriyor şu an kardeşim.
Bak bir şey değil mi? Bu çocuk iyi çocuk, hoş çocuk ama bir yerlerde bir hata yapıyor.
<laughs>
Bak Handan geldi buraya böyle yaptı. Sen de dışarıda daha komiksin Umut'a. Handan.
Dışarıda çekelim.
Sen var ya zehirsin, bitirdim mevzuyu ya.
Tebrik.
Umut Einstein.
Gerçekten tebrik.
Vallahi bitirdim mevzuyu. Var mı 2025 ile alakalı bir mevzu?
2025 ile alakalı bir mevzu bende şu an aklıma gelmedi ya. Var aslında, çok var yani. Bizde mevzu bitmez.
İş kurduk.
İş kurduk, YouTube'a girdik, Egecan'la tanıştık bir kere.
YouTube'a girdik. Egecan'la oğlum yıllardır tanışıyorsun sen.
Hayır, Egecan'la daha da tanıştık.
Çek çek tam ekran ver. 1 milyon daha gel.
O zaman Erhan abi sen bir kızla tanışsan, Umut'un muhteşem cevabı haricinde senle nasıl bir yaklaşımın olurdu kıza?
Buyur abi. Benim mi kızım mı bana nasıl yaklaşım olmalı?
Kızın yaklaşımını sorsam kızı buraya alırdık. Kıza sorardık. Erhan sana soruyorum.
Bilmiyorum ya valla.
Adam flörtleşmeyi unutmuş ya.
Unuttum yani.
Gerek yok ki adam 50 bin yıldır 50.
12 yıldır, 12, 50 bin yıldır 50'yim şu an.
50 bin yıldır 50.
<laughs>
Ben yaş olarak söyledim.
Gayet güzel. Gayet güzel.
Yani bende çok öyle biliyorsun şey yok. Ne bileyim şu olsun bu olsun. Taktik maktik yok yani.
Anladın mı? <laughs>
Ben şeyi konuşmak istiyorum. Erkeklerin regl olabilmesini konuşmak istiyorum.
Biraz
Kaldırabilir miydik bunu ben çok merak ediyorum.
yani sosyal medyada gördüğümüz videolar kadarıyla heriflerin öyle kıvrandığı bir ağrıysa sıkıntı.
Neyi?
Büyük sıkıntı.
Ama o kişiden kişiye değişen bir
Ama bir şey...
Yani kadının orada
şeymiş yani.
Hayır.
sana, o raddede kadının sana harbiden öyle davranması, ulan doğal diyorsun ya.
Nasıl hayır?
Ya.
Şeker düşüyor, kan gidiyor, ağrı var o
Hı?
Hı?
anda işte. Ya tabii abartıyorlar. İşte biraz abartan vardır tabii ki.
Ya yok abartma değil de biz kaldırabilir miydik bunu gerçekten bilmiyorum ya. Bu ağrısız inişleri çıkışları.
Ben kaldıramazdım. Çok evet acı eşiğim yüksektir ama ağrı mağrı
Peki bir daha dünyaya gelsen erkek mi olmak isterdin kadın mı?
kadın olmak isterdim.
Ben köpek
Gerçekten.
Net kadın olmak isterdim.
balığı olmak isterdim.
Neden?
Gulu gulu yüzerdim ama.
Aynen pilot balıkları yanında.
Güzel.
Ben kadın olmak isterdim. Net yani.
Ne yapacaksın kadın olup ya?
Net abi. Net diyorum sana.
Oğlum derdi de zor kadın olmanın be.
Ne derdi zor ya. Aptal erkek o kadar çok ki Türkiye'de.
Doğru.
Aptal kadın da çok bu arada. Bu bir tek erkek için değil ki.
Bu da doğru.
Aptal kadın bile elinde oynatabiliyor Türk erkeklerini. Türk erkeklerinin
Handan erkekler aptal mı?
Kesinlikle aptal.
Sağ.
Handan bugün son programda.
bu kadar da gömmeyelim şimdi.
<laughs> Eline sağlık.
<laughs> Yok erkeklerin aptallığıyla alakalı kastım ulan salak lan bunlar değil.
Çok sağ ol. Teşekkürler. Erkekler aptal değil. Handan özür dilerim. Buradaki tüm kadınlardan özür diliyorum. Erkekler aptal değil arkadaşlar. Erkekler
Anladın.
bizdeki bak
Türkiye'de öyle. Türkiye'de öyle.
erkeklerdeki şu libidoyu kaldır. Hiçbir problem kalmayacak. Biz iki çift
Ne kaldı ki?
<laughs> Aynen.
göze, iki çift memeye tav oluyoruz.
Böyle gezerler libidoyu kaldırırsa.
Vallahi billahi tav oluyoruz. Bir kahveciye gidelim, bir kafeye gidelim, oturalım masaya. Senin gidip bir masada bir kadına bir şey söyleyip kandırma olasılığınla bir kadının sana gelip sadece selam verip seni kandırma olasılığı, arada uçurum var.
Çok büyük aralık. Çok büyük aynen.
Kadını kandırmak daha kolay.
Kadını kandırmak kolay değil aslında. Kadına şey yapmak gerekiyor, o güveni vermek gerekiyor.
Aynen.
Siz güvendiğinizde okey oluyorsunuz. Ben öyle düşünüyorum en azından.
Güzel bilgi.
Cin buzlukta donmuyor mu ya?
Cin donmaz. Yager de donmaz.
Niye?
Alkol var içinde, alkol donmaz ki.
Hiçbir alkol mü donmuyor?
Hiçbir alkol donmaz. Yani daha doğrusu alkol oranı belli bir orandan yüksek olan donmuyor.
Bira donar. Aynen. Bir seviye diye biliyorum ben de.
Niye donmuyor abi?
Alkol çünkü donmuyor.
Şimdi cin koydum da buzlukta unutmuşum 2 gündür. Eyvah dedim.
He, donmamış ama.
Donmamış, şok oldum.
Tek başına. Ha.
Sen ne içiyorsun?
Çay.
Afiyet olsun. Bitki çayı mı?
Yeşil çay.
Bülent Ersoy'un bitki çayı gibi.
Evet.
Afiyet olsun kardeşim.
Yeşil çay. Ben canım ne zaman et isterse
Bu ne yol?
Bülent Ersoy geldi sandım biliyor musun bir an?
sabaha karşı
Şok oldum.
Yok yok, YouTube'dan
Fransa'ya giderim. Oradan
Yapma bunları oğlum.
açtım.
İtalya'ya geçerim.
YouTube'dan açtım.
Dur bir Fransa'ya gidiyor Aran. Nereye gidiyorsun?
Benim canım diyorum. Bülent Ersoy dediniz ya, aklıma geldi. Neyse siktir et. Çok önemli değil. Boş bir muhabbet.
Şaka yaptın. Şakan havaya gitsin istemedim.
Aynen.
Sordum.
Yine böyle hava yaptık.
Gene pat gitti değil mi? Doğru. Doğru.
Musa Sow ya. Her şeye rövaşata.
Regl olduğunu hayal ettim Erhan şu an senin. Gerçekten insanlar...
Nasıl canlanıyor gözünde Erhan abinin regli?
Bir şey diyemedim lan. Böyle kaldım.
Ben regl olduğunu hayal ettim ya gerçekten.
Nasıl olurdum acaba diye.
Ya zaten çekilmez.
Yani Gamze'den düşünüyorum. Allah'tan öyle bir kadın değil.
Erhan abi.
Sen böyle sürekli karını mı öveceksin bize burada?
Karımı övdüm mü oğlum? İlk defa bir şey söyledim. Değil mi Ege'cem?
Niye bakıyorsun abi siz?
Oğlum ben seni sevdiğimden sana bakıyorum. Küfür mü edeyim illa? Hep küfür mü etmem lazım seninle iletişim kurmak için?
Senin yerin ayrı, senin dövmen çok güzel ya.
Ha?
Dövmen.
Hangisi?
Sağ kol.
Götümde de var. Falan filan.
Erhan Baba.
Yani ama sen beni düşündün dedin ya regli olduğunu falan.
Hı hı.
Sen düşünemiyorum, görüyorum.
Benim regl olduğumu mu?
Tabii sen oluyorsun.
Mesela
Ya ben çok inişli çıkışlı bir adamım ya.
Oluyorsun yani o yüzden yani.
Aynen ben arada oluyorum ama haksız olduğumu düşünmüyorum. Zaten sanırım
Çok duygusal bir adam olduğun için oluyor bu da.
duygusal değilim kardeşim. Empati yapıyorum.
Duygusalsın kardeşim.
Fazla düşünüyorum.
Yapma kardeşim. Yapma. Şimdi uzaylıların yanında kavga edelim.
Ondan mı?
<laughs>
Ondan mı diyorsun?
abimin erkekliği gitmiş.
Şu rakı muhabbetini anlatsana be kral. Yine bak dırratlıyor oradan. Anneannem, canım anneannem.
Dur atlayacağım şimdi.
Aynen.
Anneannemle alakalı bir hikaye anlatacağım burada.
Ya bırak rakı muhabbetini. Aynen. Anneanne anlattığı şu mevzuyu bir anlat be kanka.
Hangisi? Köpek gezdirmeyi mi?
Aynen ya.
Ya. <laughs> Bir gün anneannem köpek gezdiriyor, tamam mı? Çok sever anneannem köpekleri böyle. Böyle rafine de küfürleri var. Anneannem küfrü nokta gibi kullanır ama böyle hani anlamazsın arada böyle tık tık, çok da güzel gün yüzü görmemiş küfürler. Bir gün köpek gezdiriyor anneannem. Bir tane köpeği var şu kadar, anasını satayım. Adı da Haydut.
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 <laughs> Allah rahmet eylesin.
Şu kadar gri bir köpek. Gezdiriyor. Bir tane lisenin önünden geçiyor, tamam mı? Lisenin önünden geçerken 4 tane kız var. Böyle duruyorlar etekli falan. Bizim haydut da saldırıyor bunlara. Ya atlıyor böyle. Küçük köpek.
Haydut geldi zannettim. <laughs>
Küçük köpek. <laughs> Küçük köpek anasını satıyor yani. Saldırıyor. Kızlar da ay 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 falan filan. Anneannem dönüyor. Ya diyor yedili dev görseniz korkmazsınız. Şu diyor kadar köpekten korkuyorsunuz. Anneanne 7 dev ne? Bu nasıl hayal gücü? Mesela bak bir lafı var anneannemin şey diye.
Ulan gözümden yaş geldi lan.
Hani Umut gibilere kullanıyor normalde.
Ya ne alakası var ya? Hiç
Şey der böyle, anlatayım önce lafı. Mesela laf şey, böyle çok kendini bir şey zanneden, her şeyi bildiğini zanneden kişilere söylüyor. Tamam mı?
programda bıçaklayacağım abimi, o olacak.
Her şeyi bildiğini zanneden burnu havadalara söylenir bu laf. <laughs> Hani çok <laughs> esrarengiz bir laf, anladın mı?
Yani bu şu demek oluyor. Ulan senin ananı ben yaptım zaten. Sen kimsin bana böyle konuşuyorsun?
Ya biraz daha annem ve anneannem hakkında konuşacak <laughs> mısınız ya?
Göt. <laughs> Hayır bu anı.
Hayır, niye kötü bir şey mi konuşuyoruz? Anneannenin, aynen, ananı değil anını konuşuyoruz.
Anı bu. Aynen.
Anladın?
Ananı değil anını.
Anını.
Aynen. Benim de bir hikayem var bu arada babanla alakalı.
Abim bu benim sülalemin şeyi oldu bu hafta.
<laughs> Çağırdı beni kahvaltıya. Tam eve çıkacağım. Babama dedi bir tane dedi sigara alır mısın? Dedim alırım. Döndüm aldım. Verdim işte her neyse. Hakan amca sağ ol falan.
Kemal bana bakıyor, ben Kemal'e bakıyorum. Hakan amca dedi ki al bunu oğlum dedi. Dedim Hakan amca estağfurullah. Al oğlum bunu dedi, manyak mısın? Yok dedim Hakan amca ne demek? Şerefime atarım. <laughs> Şerefime atarım.
Babamı arıyorum mesela. İşte diyorum ki baba diyorum Yaşar abi vardı ya diyorum. Kaybettik Yaşar abi diyorum. Babam böyle yapıyor. Bırak şakayı.
<laughs> Bırak şakayı.
<laughs> Ben niye böyle bir konuda sana şaka yapayım baba? Hani alo baba Yaşar abi var ya.
Oğlum baba harbiden kral adam.
Babam öyle ya. Bizim aile renkli dayı ya.
Sever.
Benim aile renkli çok şükür ya.
Ben severim.
Aynen.
Kralı da severim, kraliçeyi de severim.
Allah razı olsun. Onlar da seni severler.
Ben severim. Aynen sağ olsunlar.
Ben de senin anneni severim Erhan.
Eyvallah.
Baş tacısın.
İğrenç bir
Cansın.
Sarılıp
muhabbet ya
Her zaman.
ağlayacağım şimdi.
gerçekten.
Ben de özledim, ben de resmin var şu an elimde.
Resmin var şu an elimde.
Sana koşmak isterim. Derman yok dizlerimde.
Derman yok dizlerimde. Unutmuyor deli gönlüm.
<laughs> Icardi.
Pardon.
2025 senin için nasıl geçti aslan parçası?
Benim için kötüydü ya gerçekten, yani zorlu bir süreç.
Oğlum kimse için iyi değil bu anasını sattığımın yılı ya.
Ama
Mesela 2020 kaç dedin?
5.
<laughs> 2025 bir yere uçuyoruz
Heh,
uçtuk.
işe.
İçtik. Ay, içtik diyorum, uçtuk.
Bono adalarına.
Didim'den Mersin'e uçuyoruz abi iş için.
Tamam.
Feridun Düzağaç'la birlikte.
İsim verme Tayfun ya.
<laughs> Şey dur.
Herhalde yok, sıkıntı yok.
Feridun abisi.
Feridun abimle birlikte.
Feridun abisi.
Feridun abiyle uçuyoruz ekip falan. Artık şeyde mi gördü? Yolcu listesini görebiliyor mu pilotlar? Biz ona yorduk bu arada.
Hı.
1C'de uçuyorum. <laughs> Feridun abi 3F'de uçuyor. İşte değişelim abi.
Ama Feridun ya belki hani 3F Feridun.
Aynen. Değişelim
Ben hakikaten regl olmuş olabilirim.
abi. Zaten amacım bu kardeşim.
Ben kaldıramıyorum. Ben istemiyorum kardeşim. Ben tek yapacağım bu programı.
Bir şey sorabilir miyim? Sen hangi takımlıydın?
Ben konuşmuyorum.
Hadi git.
Edin hadi buyurun.
Hayır abicim sen burada durursan edemem.
Yok ben karışmıyorum. Edin.
Tamam, tamam.
2025 ile alakalı bana soru sordun, anlatıyorum.
Edin. Sormuyorum ya. Sormuyorum, edin.
İsim listesini görüyor mu bu pilotlar biliyor?
Görüyor,
Görüyor.
Görüyor mu pilotlar?
görüyor, görüyor.
Görüyor.
Kimi uçurduğunu bilmesi gerekiyor.
Ya
Lavuk gaza geldi galiba Feridun abinin ismini görünce. İşte hava sıcaklığından dolayı türbülans olabilir. Uçuşun keyfini çıkarın. Her şey kontrolüm altında diyor. Allah mısın lan?
Abim OnlyFans'te sadece <laughs> yok.
Umut'un ne? Ne var?
Her şey var.
Alet de var, doğru söylüyorsun.
Her şey var.
biliyor, kralım biliyor.
Hayır bu açmış çünkü belli.
Premium üye.
Bu arada Erhan Sefacı'nın OnlyFans adresi pembe
Aynen, ara bul.
Mor.
maymunu.
Kemal'inki de bonobo maymunu. Bokar çok var.
Umut'un eli böyle arkamda, tamam mı, böyle koymuş böyle. Artık bana dedi ki yanlışlıkla. Ama şöyle bir şey oldu bak. Elini çekerken tak etti kafam. Bir böyle oldum, çekti elini.
Pardon da yanlış.
Bana baktı böyle yaptı.
Dedi. Pardon, pardon yaptı, tamam mı?
<laughs> Aa, pardon çok özür diliyorum.
Pardon. Ara böyle yaptı. Umut dedi, adam hayatımı korkusundan gay olan <laughs> ilk insan olabilir.
<laughs>
E dayak mı yeseydim abim ya orada kafana vurmuşum yanlışlıkla. <laughs>
Aynen.
Benim bir abime böyle işte aynen bir patlatmam lazım deyip vurdu.
Güzel bir şaplatmam lazım dedi. Sence Umut regl olur mu? Mesela regl olsa Umut nasıl olur?
Ben gamsız bir adam olduğum için regl olsam bile.
Sana bir şey söyleyeyim, çekilmez bir adam olur.
Değil mi? Ben de öyle düşünüyorum.
Aynen fena dayak yer.
Ben de öyle düşünüyorum.
Pis dayak yer. Ben döverim.
Ben kanasam şey derim ya bugün de kanadık anasını satayım.
Kanasın.
Of bırakın kanasın da kanasın.
Ya işe gidiyorum.
Arkadaşlar 3,5 günüm yolda geçiyor İstanbul'da ya.
<laughs> Fazla.
3,5 günüm senin de herkese.
Al kıdem tazminatını. Git o zaman oğlum.
Şu programı izleyin. Tamam mı? Paylaşın sağda solda. Biz de seneye Porsche alalım. Yolumuza bakalım.
Ha, siz de evinizde oturup bizi izleyin.
<laughs>
Kuru ekmek yiyin.
Abim bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Siz ekmeğe tuz dökün, biz Porsche'ye binelim.
Bak bunu
Aynen.
<laughs>
<laughs> En sevdiğim meyve.
ağlayacağım şimdi ya. Ağlayacağım.
Hadi buyur.
Ağlayacağım. Ben çok duygusalım. Bak iki konuda sana şey yapıyorum. Ayar oluyorum demeyeyim de.
De sıkıntı yok.
Ayar oluyorum.
De bana ayar ol.
Bir, Fenerbahçeli oldun.
Amına koyayım.
<laughs> Fenerbahçeli olduğun için futbol konuşurken çok yoruluyorum. Çok taraflı yaklaşıyorsun. Bir de İzmir konusunda çok taraflısın. Yani hani kardeşim
İzmir'de bu kadar taraflı olanlara çiğdem derler ama bu arada.
Yani bir abimiz dedi ki ulan dedi sizin memlekete gittim dedi. Falan. Aa iyi abi gezmişsin. Ne gibi abi dedim. Oğlum dedi adamlar yavaş lan dedi.
Doğru bu arada.
05x. Herkes 05x.
Aynen.
İnsanlar yavaş değil kanka. İnsanlar İzmir'de yavaş değil.
Her şey yavaş.
Burada insanlar koşturmacada.
Abim hayır ya.
İzmir'de 9'daki işine 8'de uyanıp 8.30'da iş çıkıp 9'da işine varabilirsin. Koyun burada binayı görüyorsun. Gidemiyorsun binaya.
Arkadaşlar.
Bu arada sponsorumuz Bülent Atılgan iç giyimlerine buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Bülent Atılgan iç giyim.
Alıngan.
Alıngan.
Bülent Atılgan.
<laughs> Bülent Atılgan. Dagi.
Çilek Sokak.
Çilek Sokak'ta.
Ama hangi çilek?
İsmi neydi mekanın baba?
Dagi.
Dagi gitti Dagi.
Dagi bitti mi?
Dükkanın adı ne kardeşim? Atılgan İç Giyim mi?
Öz atılganlar.
Atılgan Ticaret.
Atılgan Ticaret.
Buradan sponsorumuz Atılgan Ticaret'e sevgilerimizi sunuyoruz. Seni seviyoruz Bülent Atılgan, Bülent abi. I love you.
O zaman Erhan abi. Güzel bir programdı. Ayağına sağlık, eline sağlık.
Elinize sağlık. Aklımıza gelen her şeyi konuşmaya çalıştım ben de.
Doğru.
Aynen, aynen. Haftaya gene 10 numara bir bölümle karşınızda olur muyuz?
Oluruz.
Oluruz. Var mısın?
Varım tabii ki canım.
Varsın değil mi? Gene.
Yani yoksan sik.
Yeah.
Azar azar kader bize ne yazar, böyle gelmiş böyle gitti.
Kader bize ne yazar? Böyle gelmiş, böyle gitmez o kadar.